Merhaba değerli arkadaşlar, herkese iyi akşamlar diliyorum. Ons altında ilginç şeyler oluyor. Yani uzun zamandır ons altında düşüş, düşüş, düşüş. Yaklaşık altı aydır ifade ettiğimiz beklentimiz bin altı yüz, bin yedi yüz, bin yedi yüz, bin altı yüz seksen. Hiç beklemediğimiz anda düşüşler başladıktan sonra normalde ons altın yavaş yavaş düşer. Yani şuradaki durum istisna. Yine istisna günlerden bir tanesini yaşıyoruz. Yani şuradaki tabii sert satışları saymıyoruz. Burada da yine bakın inanılmaz sert satış oldu. Devam ediyor daha doğrusu satışlar. Artık bu bölgenin aşırı satım bölgesi olduğunu ve bir anlamda güvenli alım yerine oldukça yaklaştığını ifade edelim. Yani artık tamam diyorum, bin altı yüz seksene kadar geldi. Ons altın bin yedi yüzün altında ve pozitif alım noktasına geçmeli diye değerlendiriyorum. Yani düşen trendin de dikkat ettiyseniz dibindeyiz. Yani şu kısımlarda hep tepki verdi. Ben artık geri sayım yapacağım her zamanki gibi. Ons altında bir geri sayım yapıp ons altının nereye doğru nasıl bir tepki vermesi gerektiğini değerlendirmesini yapmak istiyorum. Yani şurada şöyle bir şu hatta da çizeyim de yani bir trend de buradan atayım. Nereye kadar gelebilir? Bu kadar olur mu? Şöyle çizmek daha mantıklı. Evet, beklentim bu işte arkadaşlar. Yani normal koşullarda bu. Biraz altı biraz üstü olabilir. Bakayım şöyle bir arkadaşlar, şuradan çizsem. Evet, bu. Yani normalde burası arkadaşlar. Yani bin altı yüz işte bu son kısım bin altı yüz seksen, bin altı yüz elli ve güvenli alım yeri olarak da bin altı yüz ile işte bin altı yüz seksen arası, bin yedi yüz arası yüz dolarlık geniş bir bant. Yani şu bölge özellikle. Bakın şu bölge özellikle hedeflenen bölge ve en nihayetinde altı ay sonra da olsa bu bölgeye kadar gelindi. Buradan itibaren zaten esasında gelmesi gereken yer diye ifade ediyorduk. Bu kadar hareketi yaptı ve altı ay boyunca buralarda süründürdü, süründürdü aşağı doğru. Aşağı yukarı zikzaklar en nihayetinde bence yani hedef bölgesi burası ve burası bin altı yüz bölgesine gelinmiş oldu. Ee, özellikle bugün yani dip noktaların e, dip noktalar oldukça yakın olduğunu e, düşündüğümü belirtmek istiyorum. Bugün de çünkü satışlar devam etti. Borsalar e, güçlü dururken, güçlü alımlar gelirken e, ons altında ise ciddi satışlar oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bakın kama şeklinde de süre, e, sürekli aşağı doğru yoklayan bir yapıyla karşılaştık. Bakın şu şekilde. Yani artık ons altın bin yedi yüz elliye ve daha sonra da bin sekiz yüzlere doğru tepki vermesini beklerim. Orta vadede genel değerlendirmem bu arkadaşlar. Bir de gümüşe bakayım. Gümüş e, bugün biraz daha iyi arkadaşlar. Süper trende vurdu. Zaten süper trend aslında normalde stop noktasıdır. Yani buranın altı farklı bir senaryodur ama genelde süper trende vurduktan sonra piyasalar dönüyor arkadaşlar. Yani milleti stop ettirip, burası stop noktası çünkü, milleti stop ettiriyorlar. Ve ondan sonra piyasalar genelde tepki, en azından tepki veriyor ortalamalara doğru. Gümüşte de yirmi beş görüldü. yirmi beşten sonra tepki veriyor. Ki Yani ons altın da dibe yakın olduğuna göre gümüşte herhalde daha yeni dipler görülmeyecektir. Tabi bunda daha önce attığım trend çizgilerini sildim arkadaşlar. Bir bakalım. Şöyle yapalım. Evet, şu anda orta vadede yükselen trendin altında. Ben bu trendin bugün oraya kadar değdi. Kırdı biliyorsunuz şurayı şurada. yirmi beşe kadar geldi. Trend çizgisine vurdu, onay aldı. Düşüş onayına benziyor ama e, umut ediyorum ki bu yükselen trendin içerisine atacak orta vadede ve yük-, e, yükselişini sürdürecek diye düşünüyorum. Eğer ki bu süper trendi aşağı kıracak olursak negatif senaryoda yirmi ikiye gelme durumu söz konusu olur o zaman arkadaşlar. Yani böyle ters bir V yapmış olur. Şu kısmı oluşturdu. O zaman buna benzer bir yapı olur. Ama beklentim o değil. Yani bir an önce içeriye atacağı şeklinde değerlendirme yapıyorum arkadaşlar. Ons altından ilgili durum ve ons gümüşle ilgili durum bu. Bir de petrole falan bakalım. Bitcoin elli binlerde yatayda kalmaya başladı. Petrolde bir satış var bugün. yetmiş bölgesinin artık direnç bölgesi olduğunu düşünüyoruz. Şöyle orta uzun vadede haftalık bazda bir direncini çizelim arkadaşlar. Direnç noktasını takip etme anlamında. Evet, direnç bölgesine oldukça yakın. Yani bu bölgelerin artık satış bölgelerinin oldukça yakın noktalar olduğunu söyleyebiliriz. Oraya çok hızlı çıktı zaten. Oldukça hızlı bir atak yaptı. Tam nokta diyecek olursak ise yaklaşık yetmiş beş civarında düşen bölgesinin olduğu kısım. Şuradaki düşen hattını normalde aşağı yukarı kırdı gibi görünüyor. Bir de oradan çizelim bakalım. Burada durum nedir? Şöyle yaptığımızda küçük e, çizgi, evet bu daha minör trendde o kısmı geçememiş şu anda. Evet, şuradaki kısmı geçememiş minör trendde. Aslında daha geniş bantta yukarıya kadar bir, daha yukarıda bakın, yukarıya kadar bir potansiyel esasında var bir miktar daha. Orayı geçememiş görünüyor. Dolayısıyla bir düzeltme, kısa vadeli bir düzeltme yaşayıp ondan sonraki süreçte düzeltmeden sonra tekrar orayı deneyebilir. Orası da aşağı yukarı yetmiş, şu an için yetmiş sekizlerde, seksen dolarlarda falan görünüyor. Ama hedef bölge biliyorsunuz trade'de de zaten hedef bölge şu hızlı satışların olduğu bölgeydi. Yani ilk gelmesi gereken yer burasıydı. Orasını da gördü diye söyleyebiliriz. Bakın tam nokta olarak orası görüldü. Bundan sonraki süreçte bir düzeltme, altmış dolara doğru bir geri çekilme ile karşılaşabiliriz. Bu da tabii nispeten bundan sonraki süreçte borsaları negatif etkileyecektir diye yorumlayabiliriz. Bir de dolara bakalım arkadaşlar. Gün içerisinde dolarda çok kapanış itibariyle halen oldukça sert hareketler oluyor. yedi yetmiş üçe kadar geldi. Bu bölgede yedi, hedef, hedef bölgesi burası ve burası arkadaşlar. Maksimum sekiz olabilir. yedi doksan ve sekiz olabilir. Bu, ama bu hızda devam ederse tabii riskli arkadaşlar, onu söyleyeyim. Yani bu hızda devam ederse normalde trend direnci şu an itibariyle açısal olarak yedi seksen görünüyor.
Açısal olarak yedi seksen görülüyor. Yani hedef bölgesi şu an için yedi seksen. yedi seksen olması e, hasebiyle bakalım burayı geçecek mi geçemeyecek mi? Burayı geçerse o zaman hareket hızlanacaktır. Çünkü kendisine yeni bir kanal atmaya, kanal içerisine e, atmaya çalışacak. E, oldukça ilginç. Saatlik bakayım. Saatlikte sanki şurada arkadaşlar işte yedi seksen hedefli e, bir direnç noktası var. Tahminim oraya kadar vurup oradan bir düzeltme gelebilir. Oraya da çok kalmadı. Normalde bizim analizimizde şuradan trend atalım arkadaşlar. Kısa vadeli trendleri takip etme adına. İşte kama hedef olarak yedi doksan görüyorduk. Evet, normalde böyle arkadaşlar. Yani şu trendi takip ediyor. Bu trendin üstüne atıp atamayacağına bakacağız. Tam sıkışma noktası da yedi seksen civarı. yedi seksen, yedi seksen beş. Orası görülecek gibi duruyor. Ee, hız oldukça hızlı atak yaptı. Sanki burada satılan dolar değil, bambaşka senaryoda e, bir dolar var karşımızda. Tabi biliyorsunuz üçüncü tepe riskli olan tepedir. Birinci, ikinci ve üçüncü. Yani son atak olabilir. Ondan sonra bu kanal aşağı doğru kırılabilir ve başladığı yere yediye doğru gelebilir. Böyle bir risk var. Yani bu trendin kırılması demek başladığı yere gelmesi anlamına gelir. Bu trendin üstüne atması demekse kana, çanağa e, yukarıya doğru bir kulp yapması şeklinde değerlendirebilir arkadaşlar. Haftalık bakalım. Yani yok. Yani süper trendi delmiş arkadaşlar. E, bu ben pozitif değerlendirmiyorum biliyorsunuz. Böyle e, bu şekilde süper trendi deldikten sonra e, aynı şekilde geri geliyor. İlk etapta en azından şöyle bir aşağı doğru e, geri gelmesi lazım. Bir miktar yukarıyı gördükten sonra tekrar aşağı doğru gelecektir. Çünkü süper trendler genelde e, o şekilde oluyor arkadaşlar. Bakın burada bir düzeltme var. Burada deldikten sonra bir miktar aşağı geliyor. Aynı şekilde tekrar aşağı gelme ihtimali söz konusu olabilir arkadaşlar. Bunu belirtmek istiyorum. Evet. Oldukça da dik. üç haftadır giden, yükselen bir e, hareket var. Buradaki açıdan bile e, dik. Yani şuradaki gibi aynı. Buradaki gibi. Yani yüksek ihtimalle buna benzer bir yapıyla karşılaşılacak. Ama e, yani dikkatli izlemekte de fayda var. Onu da belirtelim. Çünkü e, piyasada ne olacağı belli olmaz arkadaşlar. Son olarak yurt dışına bir bakayım Dow Jones ne durumda diye. Bir miktar geri çekilme başlamış. Evet, bir yorgunluk var. Bekle, ben bunu bekliyorum zaten. otuz iki bini geçmesini beklemiyorum. S and P'de de S and P daha zayıf kaldı. üç bin sekiz yüz elli zaten şu, şu hareket tamam. Yani orası da düzeltme noktasına doğru gelmeye başlamış arkadaşlar. Bir bakalım.
Bu tabii beş dakikalık. Saatlik bakalım. Evet, orada da yine aynı şekilde bakın şu şekilde bir direnç noktasına gelinmiş ve yüksek ihtimalle oradan düzeltme başlayacaktır. Evet, böyle bir değerlendirme yapabiliriz arkadaşlar. Söylediklerim yatırım tavsiyesi değil, genel olarak grafik okuma ve bilgi vermedir. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşçakalın.